Herkese merhabalar. Şimdi bugün de biraz erdemlerden bahsedelim ve birincisi hizmet erdemi. Neden bahsediyorum? Biz evet hani daha önce de konuştuk. Biz bu dünyada tek başımıza geldik, bir şeyler deneyimliyoruz. İyi veya kötü diyoruz ama günün sonunda aslında ruhumuz bir şeyler öğrenmek üzerine belki de bu deneyimleri seçiyor. Bir kısmını ya da ondan sonra buradan mezun oluyoruz, gidiyoruz diyelim. Bazı şeyler bize çok daha kolay geliyor. Bazılarında çok daha zorlanıyoruz. Ondan sonra ama öğrendiğimiz, kolaylıkla yapabildiğimiz, aslında artık hallettiğimiz şeylerle birilerine katkı olabiliyorsak, burada kendimiz eğer hani önce dedik ya hani oksijen maskesini kendimize takalım. Kendimiz bir şeyleri halledebildiğimiz ölçüde hallettikten sonra bize iyi gelen şeylerle etrafımıza da fayda sağladığımızda bu kelebek etkisi gibi düşünelim aslında. Orada ışık büyüyor, aydınlık büyüyor, oradaki katkı büyüyor, insanların belki iyiliğe inancı büyüyor. Hani kendimizden sorumluyuz ve başkalarının sorumluluğunu almalıyız aslında. Hani önceki e, videoda belki denk geldiyseniz hani empatik bağlantıları, hassasiyetleri aslında kendimizden sorumlu olduğumuzu unutmadan hani bu şekilde dikkat ederek ilerlemeliyiz. E, evet, kişilere ama hizmet etmek, hizmet bilinci nedir? Nihayetinde ve öncelikle, öncelikle Allah'a hizmet. Yani burada aslında biz bir bütünün parçası olarak bireyleriz. Yani okyanustaki e, su damlaları olarak belki bir aradayız ya. Oraya bir taş atıldığında o denizin hepsi etkileniyor, okyanusun hepsi dalgalanıyor. Yani bir şeyler hani kirlendiğinde, kötü bir şey geldiyse oradaki bütün canlılar kirleniyor ya, öyle düşünelim belki, hani bilmiyorum doğru bir ifade olur mu? Ee, bununla beraber hani ne kadar iyileşirsek, biz ne kadar sağaltırsak kendimizdeki bir şeyleri ve burada e, halledebildiğimiz ölçüde hallettiğimiz neyse, bizim hediyemiz neyse, biz bu dünyaya hangi hediyeyle geldiysek aslında kendimiz olarak onunla kimlere, hani bütüne nasıl hizmet edebilirim? Yani birçok hani şey görmüşsünüzdür. Yani sizin olayınız neyse bulduğunuzda, hani öğretmensinizdir, ders vermek olabilir mesela. Çocuklarla hani kendimden örnekler vererek, hani çocuk bakmak olabilir. Bir desteğe ihtiyacı olan ve sizden talep eden öncelikle belki kişilere ve bir de hani unutmadan hani Allah rızası gözeterek hani burada kişiye zorla hani iyi gelemeyiz hiç kimseye. Hani öyle bir talep yoksa e, haddimizi bilmemiz gerekiyor ya en başta, onu da unutmadan, ama hizmet etmek dediğimizde aslında hem kendimizin hem bütünün tekamülüne bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz demek. Yani Allah'ım hani ben sana hizmetimi en iyi en yüce şekilde kendimin ve bütünün haline kolaylıkla nasıl sunabilirim? Sen buldur, sen göster, hani sen nasip et diye nasip, hani benim hani duam bu şekilde en azından. Hani bunu gördüğümüzde, bulduğumuzda, çözebildiğimizde aslında kendimizden büyük bir şeye e, belki de faydamız oluyor. Yani çünkü hani ben iyiyim de sadece ben iyi olayım, hani öyle olmuyor yani, bu şekilde ilerlemiyor. Hani bu arada evet kendimizden sorumluyuz ama doğadaki her canlı, hani konuşamayan her canlı, hayvanlardan, oradaki hani ne bileyim sokaktaki bitkiden, şundan bundan biz sorumluyuz. Hani buraya biz tek başımıza O yüzden belki gönderilmedik. Yani hani Allah bilir, hani böyle çok da haddimi aşarak konuşmak istemem hiçbir şeydi ama hani kendimizin farkında olarak en iyi versiyonumuz neyse onu bulmaya çalışarak, hani o radarlar etrafta hani Ayşe'de Fatma'da değil de kendimizde olsun. Hani oradakileri sağaltalım, ondan sonra da bir şey kişilere faydamız olsun. Hatta şöyle, hani sadaka, e, önerilir, hani bağışlar çok önerilir ya. Bu da aslında bizim hani bu enerjiyi sağaltmamız için, e, bir şekilde hani böyle o ruhunun tatmini için bir nebze, yani onu belki demek doğru olabilir. E, hizmet de önerilen şeylerden. Ama burada şeyden, hani köle gibi çalışayımdan falan bahsetmiyorum. Doğru ifade edebilmeyi isterim. Yani şöyle ki, hani bizim hediyemiz neyse, bizde neyse, bize kolaylıkla gelen neyse. Hani diyorum ya, hani bilgi ise hediye, bilgiyi sunmak. İşte ne bileyim şifacılar var, böyle enerjisi çok kuvvetli kişiler varsa onunla ilgili bir şeyler yapmak. Karşılık beklemeden ama tüm hani gücünü de belki sarf etmeden. Hani şey gibi mesela, belki haftada bir saatini ayırmak, belki işte, e, bir gününü ayırmak ya da böyle işte orada <laughs> oğlum coşuyordu. Hani orada işte yaşlı birisine, hani böyle kurumlara olabilir de, hani anlatabiliyor muyum bilmiyorum, destek olmak. Burada hani hizmet erdeminin gelişmesi adına, hani bizdeki iyi bir şeyin artması adına, e, önerilebilecek şeylerden bir tanesi belki naçizane. Hani bundan bahsetmek isterim. Çünkü mesela şeyler var ya burada, işte şifa çalışmaları oluyor vesaire şeyler oluyor böyle. Hani bir, bir şey zinciri gibi de hani algı da oluşabilir insanlarda. Hani o geçenlerde bir arkadaşımla konuşurken aklıma geldi. Hani burada aslında hani kalben hani niyet eden varsa, kalben çekilen varsa, hani ben belki bu şekilde hizmetimi sunabilirim diye düşündüğüm için naçizane o şekilde böyle kısa süreli gönderiler paylaşıyorum. Ya da bu videolar hani Allah ulaşılması gerekene ulaştırsın diye nasiple hani böyle, e, niyet ederek belki hani birinin faydasına, birilerinin faydasına olsun niyetiyle aslında belki hizmetimi sunmaya çalışıyorum. Yani naçizane hani ondan bahsetmek isterim. Hani sizin olayınız, hediyeniz neyse, hani size kolaylıkla gelen neyse belki siz onlarla karşınıza hani nasip et, yani nasipse çıkacaktır zaten. E, onlar yollar açılsın. Hani iyi olalım ki iyilikle de karşılaşalım. Hani o iyilik büyüsün. İnsanların iyiliğe dair inancının, e, çok köreldiği zamanlardayız maalesef zaman zaman. Körelmesin, kaybolmasın ki ilerleyelim birlikte. Kendimizden sorumluyuz. Günün sonunda hani hepimiz yalnız doğduk, <laughs> yalnız öleceğiz evet, ama hani boş boşuna da bu ailemiz yok, çevremiz yok, insanlar yok. Boş boşuna çalışmıyoruz, karşılaşmıyoruz belki. Hani daha büyük bir şeyin parçası olduğumuzu unutmadan ilerleyelim derim. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.